Bu güzergahtan saat 17'de İzmir Konak Meydanı'nda olacağız. Son bütün şehir yasasıyla Türkiye'de 16 bin köy mahalleye dönüştü. Köyler bizim geçmişimiz ve aynı zamanda geleceğimizdir. Köyler yoksa biz yokuz, insanlık yoktur. Köylü varsa bizler varız ve geleceğimiz vardır. Türkiye'de ve dünyada gıdaya sahip olan insanlara sahip olur. Bizim temel gıda maddelerimizi yetiştiren köyler ve köylülük yok ediliyor, tarım yok ediliyor, ziraat yok ediliyor. Ama onların yerlerine mıcır ocakları, taş ocakları, mermer ocakları ve HES'ler getiriliyor, rüzgar gülleri getiriliyor. Biz Karaburun Yarımadası'nın talan edilmesine ve yok edilmesine karşıyız. Balık çiftliklerinin doğamızı ve denizlerimizi kirletmesine karşıyız. O nedenle bu mücadeleyi başlatan arkadaşlarımız ve destek veren sizlere teşekkür ediyoruz. İstanbul'da Taksim Meydanı'nda Gezi Parkı nedeniyle başlatılan mücadele Türkiye'de milyonlarca insanın katılımıyla gerçekleşti. Ve bu uğurda hayatını kaybeden kardeşlerimiz ve arkadaşlarımız var. Yaralanan arkadaşlarımız var. Neden? Doğanın katledilmesine karşı çıktıkları için, mücadele verdikleri için bunu canlarıyla ödediler. Ben şimdi bu nedenden hayatını kaybeden kardeşlerimizin isimlerini tek tek okuyacağım. Her isim okuduğumuzdan sizden de bir cevap bekliyorum. Ben isimleri okuduğumda sizler de aramızda diyeceksiniz. Ve bütün isimleri okuduktan sonra da demin burada slogan attığımız bu daha başlangıç, mücadeleye devam diye bitireceğim. Şimdi ben arkadaşlarımın isimlerini okuyacağım ve sizler de bu her isim okuduğumda aramızda diyeceksiniz. Abdullah Cömert. Aramızda. Ethem Sarısülük. Aramızda. Mehmet Ayvalıtaş. Aramızda. İrfan Tuna. Aramızda. Ali İsmail Korkmaz. Aramızda. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Arkadaşlar, düzenleyen tüm arkadaşlara teşekkür ediyoruz arkadaşlar.